Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant açılmama sorununu gidereceğiz. Valorant'a tıklıyorum, hiçbir şekilde açılmıyor. Görev çubuğuna sağ tık yapıp görev yöneticisine giriyoruz. Burada Valorant'la ilgili şeylerin görevini sonlandırıyoruz. Vanguard, bunların görevini sonlandırıyoruz. Sonlandırdıktan sonra buradan çıkıyoruz. Arama yerine çalıştır yazıp buradan %temp yüzde yazıp buraya giriyoruz. Buradaki tüm dosyaları siliyoruz. Arama butonuna çalıştır yazıp bu sefer sadece temp yazıyorsun. Buraya giriyorsun. Burada da tüm dosyaları siliyorsun. Ondan sonra çalıştır yerine bu sefer geliyorsun. App data. Bu şekilde app data yazıyorsun. Giriyorsun. Buradan lokal kısmından. Buradan Valorant'ı kesinlikle silmiyoruz arkadaşlar. Buradan sadece Riot Games dosyasını siliyoruz. Sildik değil mi? Bak, Valorant'ı silmiyoruz. Valorant kalacak. Playvalorant.com'a giriyoruz. Valorant'ı tekrar indirmeyeceğiz. Valorant'ımız zaten inik. PC normal indir. Bundan sonra burada Valorant exe dosyası var. Bu indikten sonra buna tıklayacağım. Evet, buna girdikten sonra önümüze bir ekran gelecek. Evet dedik. Sonra geldik kur. 25 GB kur gösterecek diyecek ama aslında Valorant kurulu, sadece dosyalar onarılacak. Evet, onarılıyor. Evet. Gelsin ekranımız. Evet dedik. Ondan sonra zaten açıldı. Buraya kendi bilgilerinizi gireceksiniz. Dosyalar onarılıyor. Dosyalar onarıldıktan sonra yeniden başlattığınızda Valorant'ınız açılmış bir şekilde göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.